Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız soru çözüm videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konu başlığımız diziler. İlk örneğimiz genel terimi AN olan dizinin kaç terimi bir tam sayıdır? Eğer buradaki terimlerin tam sayı olmasını istiyorsak yukarıdaki ifade aşağıdaki ifadeye kalansız olarak bölünebilmeli. Bunu da polinom bölmesiyle tespit etmemiz gerekiyor. N kare artı 8n artı 28'i n artı 6'ya bölelim. Kaç defa var? N defa var. N kare, n ile 6'yı çarpalım 6n. Biliyorsunuz çıkarma yapılır, yani terimler birbirinden çıkartılır. N kareler gitti. 8n'den 6n çıkartırsak 2n artı 28 kalır. Şimdi 2n elde etmek için n'i kaçla çarpmalıyız? 2 ile çarpmalıyız. 2 ile n, 2n, 2 kere 6 12. Eksi eksi çıkartırsak 2n'ler gidecek. 28'den 12 çıkartın 16. Bakın bu şu demektir. Artık bu terimi yani AN'i şöyle yazabiliriz. Bölüm artı 16'yı n artı 6'ya böleceğiz. Aynı tam sayılı kesirlere ayırmak gibi. Onlarda da öyle değil miydi? Örneğin 7 bölü 3'ü tam sayı olarak yazacaksanız 2 sefer var. 6 çık 1. 2 tam 1 bölü 3 derdik. Burada da n artı 2 tam 16 bölü n artı 6 diyoruz. Şimdi n artı 6'nın 1, 16'yı bölmesi gerekiyor. 2, n'in sayma sayısı olması gerekiyor. N'e 1 versek 16 bölü 7 olmaz. N'e 2 versek olur. Çünkü 16 8'e bölünür ve bu işlemin sonucu artık bir tam sayı çıkar. Diğer durum 16'nın 8'den sonraki böleni 16'dır. N'e 10 verdiğimizde yakalarız bunu da. O zaman n'in 2 ve 10 olmak üzere toplam 2 tane tam sayı değeri bu ifadeyi tam sayı yapar. Aşağıda yan yana verilen kareler belli bir kurala göre dizilmiştir. Dikkat edin, en büyük karenin bir kenarının uzunluğu 1 bölü 2. İkinci karenin bir kenarının uzunluğu 1 bölü 2'nin karesi. Yani 1 bölü 4. Üçüncü kare bunun yarısı 1 bölü 8 ve bu şekilde gidiyor. Diyor ki bu karelerin kaç tanesinin çevresi 1 bölü 4 1 aralığındadır. Öncelikle A1, bunun çevresini düşünürsek birinci karenin çevresi 4 çarpı 1 bölü 2. A2 4 çarpı 1 bölü 2'nin karesi. A3 4 çarpı 1 bölü 2'nin küpü nokta nokta AN 4 çarpı 1 bölü 2'nin n'inci kuvveti. Genel terimi budur. Şimdi bu terimin şu aralıkta olmasını istiyoruz. Yani şöyle yazalım. 1 bölü 4 küçüktür. 4 çarpı 1 bölü 2 üzeri n küçüktür 1. Her tarafı 4'e bölelim. 1 bölü 16 olur burası. Küçüktür. 1 bölü 2 üzeri n küçüktür 1. Şimdi ters çevirelim. Ters çevirdiğimizde ifadelerin hepsi pozitif olacağından eşitsizlik yön değiştiriyordu. Hatırlayın lütfen 16. 2 üzeri n, 2 bölü 1 üzeri n oluyor ama o da 2 üzeri n'dir. Bu arada özür diliyorum, her tarafı 4'e bölerken şurayı bölmeyi unutmuşum. Bu da 4 olacaktır. Olay bitti mi? Bitti. Artık n hangi değeri alırsa bu sonuç 4 ile 6 aralığında olur diyeceğiz. Bu 2 üzeri 2'dir. Bu da 2 üzeri 4'tür. N'in sayma sayısı olması gerekiyor dizi tanımından dolayı. Dolayısıyla alabileceği bir tane değer var. O da kaç? 3. Bize diyor ki kaç tanesinin çevresi bu aralıkta? Bir tanesinin çevresi bu aralıkta. O da 3. terim olan şunun için. Bir dakika. 3. terim olan onun için. Evet, 4 ile çarpıyoruz çünkü. Bir an 1 bölü 8 nasıl 1 bölü 4 ile 1 aralığında diye düşündüm de. Verilen ifadeye göre A8 kaçtır? Bakın AN var, AN artı 1 var. A2'yi vermiş, A8'i soruyor. A2'den yola çıkarak yavaş yavaş A8'e doğru gideceğiz. A2'yi kullanarak A3'ü bulmak için n yerine 2 yazın. A3 eşittir. N yerine 2 yazdığımızdan 3 çarpı A2. Şimdi A3'ü hesaplamak zorunda değilsiniz. N'i birer birer arttırarak aşağıda devam edin. A4. Şimdi n yerine 3 koydum. 4 çarpı A3. A5. N yerine 4 koydum. 5 çarpı A4. A6. Hepsini yazmama gerek yok. Nokta nokta diye de yazabilirim ama burada göstermek daha iyi olacak gibi geliyor. 6 çarpı A5. A7. Dikkat edin, A7'yi bulmak için n yerine 6 yazdım. 7 çarpı A6 ve son olarak A8 eşittir 8 çarpı A7 olacaktır. Taraf tarafa çarparsak A3, A4 nokta nokta A8 eşittir. 3'ten 8'e kadar olan sayıların çarpımı. Hatta şurası 2'ymiş, onu da yazalım. A2 2'ymiş. 8'den 2'ye kadar olan sayıların çarpımı 8 faktöriyeldir. 1 yok ama önemli değil. 8 faktöriyel. Bunun dışında A3'ten A7'ye kadar olanlar var. A3, A4 nokta nokta A7. Bakın A3'ten A7'ye kadar olanlar ne yaptı? Gitti. Burada ne kaldı? Sadece A8. Neye eşit? 8 faktöriyele eşit.
Kaç terimi 18'den küçüktür? Şimdi de eşitsizlik çözeceğiz. 2n kare eksi 5n artı 3 ifadesi küçüktür 18. Aradığımız bu. 2n kare eksi 5n eksi 15 küçüktür 0. Bu eşitsizliği doğru çözebilmek için doğru ayırmamız lazım. Burası 2n'e n. Peki çarpımları eksi 15 olacak ama çaprazlama ya da taraf tarafa çarpıp topladığımızda da ortadakini vermek zorunda. 3'e 5 desek, 5'e 3 desek. Mesela şuna 5 diyelim, şuna 3 diyelim. Eksi 6, 10, eksi 3, 10 olmaz. Ortadakini vermedi. 15'e 1 desek hiçbir şekilde sağlamıyor gibi. Deltasına bakalım. Evet, biz deltasına baksak daha doğru olacak gibi. Delta b kare eksi 4ac 25 eksi 4 çarpı 2 çarpı eksi 15. Kaç oldu burası? 60, 120, 145. Delta 145. Delta 145 ise x1 eksi b. Yani x1 dediğime bakmayın, n1 ama benim için o çok da önemli değil. Önemli olan hangi aralıkta gerçekten de bu tam sayıları veriyor, bunu bulmalıyım ben. Anlaştık mı? X1 145 eksi b yani 5 artı kök 145 bölü 2a yani 4, x2 eşittir 5 eksi kök 145 bölü 2a yani 4. Gerçekten de zor. Burada bir parabol var. Bu parabolün iki tane kökü var. Bu hesaplarsanız negatif, bu hesaplarsanız pozitif. Ama ben zaten n yerine sayma sayıları vermek zorundayım. Yani şu köklü ifadeler eğer burada çarpanlarına ayrılsa ve kolaylıkla sonucu buldursaydı bana, işlem hatası yapmadığımı umuyorum. Kolaylıkla sonucu buldursaydı bir problem yoktu. Ama çarpanlarına ayrılmıyorsa ben bu ifadede değerleri teker teker denerim. N yerine 1 yazarım. 1 yazdığımda 0, 0 oluyor. 1 için oldu. 2 yazdığımda 8 eksi 10 artı 3 11, 1 oldu. 2 de yanımda. 3 yazdığımda 9, 18 eksi 15 artı 3. Kaç oldu burası? 21. 21'den kaç çıkartacağız? 15 çıkartacağız. 6. Bu da cepte. 4 yazdığımda 16, 32. Eksi 20 artı 3. Dikkat edin, 4 yazdığımda 35, 15 çıkıyor. Hadi 4'ü de kabul ettik. Ama 5 yazdığımızda 25, 50, 25 oluyor farkı. 3 daha 28. Artık bu değer giderek de artan bir fonksiyon. Dikkat edin, bu aralığı geçti. O zaman 4 tane değeri sadece 18'den küçük. Şimdi bu tarz sorularda genellikle akla gelen eşitsizlik. Tabii ki doğal olarak olması gereken bu. Aksi takdirde bazen vereceğiniz değerler sizi dakikalarca uğraştırabilir. Ancak Eğer bulduğunuz sayılar, sınır değerler köklü çıkıyorsa, hele böyle gıcık köklü sayı var 145 gibi, işte bilmem kaç çarpı bilmem kaç ayırmaya çalışacaksınız. Hadi 12'den biraz büyük kafa dengi bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Zorlanabilirsiniz. O zaman terimleri teker teker denemek daha makul ve daha kısa süreli bir çözüm olabilir. Evet, AN dizisinde A1 verilmiş, AN dizisinin genel terimi isteniyor. Öncelikle A1 5. A2'ye bakalım. N yerine 1 verirsek. A2 eksi A1, N yerine 1 vermiştik değil mi? 2. 7 oldu. Buradan çıkar mı? A3'e bakalım. A3 eksi A2. A3'ü bulmak için N yerine 2 vermem gerekiyor. Kaç olacak? N yerine 2 verdiğimde 4. Yani A1'i kullanarak A2'yi bulacağım. A2'yi kullanarak A3'ü bulacağım. Hadi A4 diyelim. N yerine 3 verdim. A3, A4. Yok, böyle gitmez. Ama en son AN'i arıyorum ya. N gördüğünüz yere n-1 yazın. N gördüğünüz yere n-1 yazarsanız AN eksi A n-1 eşittir 2 çarpı n-1 olmayacak mı? Evet. Şimdi bakın, taraf tarafa topladığınızda bunlar ne yapacak? Gidecek. Ne kalacak? AN eksi A1. Karşı tarafta da 2, 4, 6 nokta nokta 2n eksi 2'ye kadar. Yani 2 parantezinde 1 artı 2 artı nokta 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 n eksi 1'e kadar olan sayıların toplamı. Ben 1'den n eksi 1'e kadar olan sayıların toplamını biliyorum. Nedir? AN eksi A1'i kaç vermişti? 5. 2 çarpı son terim çarpı bir fazlası bölü 2. İkiler, yani normalde n çarpı n artı 1 bölü 2 biliyorsunuz 1'den n'e kadar olanlar. Ama 1'den n eksi 1'e kadar olursa n eksi 1 çarpı n bölü 2 olacaktır. Burası ne olur? A n eksi 5 eşittir n kare eksi n. A n eşittir n kare eksi n artı 5 aradığımız sonuç olacaktır. Güzel bir soru. AN dizisinin en küçük elemanı eksi 5'tir. BN dizisinin en büyük elemanı 5'tir. AN, BN dizisinin en büyük toplamlarının en büyük elemanı 4'tür. Şimdi ilk önce bunun en büyük elemanını bulmak için parabollere biraz aklınız gitsin. R'si kaç bunun? Eksi b bölü 2 adam 5 bölü 2. Bakın R'si 5 bölü 2 ise şurası olsun. Bu böyle bir paraboldür değil mi? 5 bölü 2 burada en küçük elemanını istiyor. Dikkat ederseniz 5 bölü 2 tam sayı değil. N yerine 5 bölü 2 veremem o yüzden. Ancak 5 bölü 2'nin hemen sağında veya solundaki tam sayıda en küçük değere ulaşacaktır. 2,5'un sağında solunda kaç var? 2 ile 3 var. Her ikisi de aynı sonucu verecektir. 2 yazalım. 4 eksi 10 artı 1. 5 eksi 10'dan eksi 5. Doğru.
En büyük elemanı gene aynı mantık. Bu sefer kolları aşağıya doğru ama buna dikkat edin lütfen. Eksi b bölü 2a'dan eksi 3 bölü eksi 2, 3 bölü 2. 3 bölü 2 de şöyle oluyor. O zaman 3 bölü 2 yani 1,5'un sağında ve solunda en büyük değerlere ulaşacağız. Sonra hep azalan bir durumda çünkü. 1,5'un sağında solunda 1 var. 1 verelim. Eksi 1 artı 3 artı 5. 8 eksi 1 7. Bu yanlış. Peki toplamlarının en büyük elemanı 4'tür diyor. Toplayalım. N kareler gitti. Eksi 2n artı 6. Bu dikkat ederseniz zaten azalan bir fonksiyon. N'e değer verdikçe düşecek. Bana en büyük terimi isteniyor benden. Azalan bir fonksiyon olduğu için ilk terimi en büyük terimdir. N yerine 1 yazın. 4, bu da doğru. O zaman doğru cevap 1 ve 3 olacaktır. Şimdi de geliyoruz böyle mükemmel bir soruya. Toplam sembolüyle alakalı böyle sorularda ne yaparsınız? Sevgili arkadaşlar, eskiden ÖSYM, AYT tarzındaki dengindeki sınavlarda bu tarz soruları çok sorardı. Toplam sembolünü formüllü kullanmayı sevmiyorlar adamlar. Formüllü değil, işlemli. Ama hocam bunda formül gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Bir kere bu ifadeyi öncelikle eşleniğiyle çarpın. K artı 1 eksi K. Bakın ne oldu? K eşittir 1'den 99'a kadar. Yukarısı kök K artı 1 eksi kök K. Aşağısı 2 kare farkından K artı 1 eksi K çıkacak. K'lar birbirini götüreceği için 1. Şimdi n yerine, özür diliyorum, K yerine 1'den 99'a kadar sayıları yazıp toplamanız gerekiyor. Şimdi de götürmeleri net görebilmek için alt alta yazın. K yerine 1 yazın. Kök 2 eksi kök 1. K yerine 2 yazın. Kök 3 eksi kök 2. 3 yazın. Kök 4 eksi kök 3. Nokta nokta nokta. 99 yazın. Kök 100 eksi kök 99. Bakın topladığınızda bu artı bu eksi olduğu için birbirini götürecek. Bu artı bu eksi olduğu için birbirini götürecek ve bu şekilde giderek ne yapacaklar? Yok olacaklar. Kök 100 10'dur. Kök 1 1'dir. 10 eksi 1'den sonuç kaç çıkacak? 9 çıkacak diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.